Şuna bak, millet hep yolu ortalamış geliyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oğuzhan Kaplan yaptı yapacağını yazıyor. Buradan biz girebilir miyiz la? Bismillahirrahmanirrahim diyerek marşımıza basalım abi. Şu şekilde sileceklerimizi de bir kademe açalım. Yavaştan aracı şuradan bir salalım. Yavaştan şöyle bir inelim bakalım. Burada durumlar ne? Buralar birazcık kalabalık ve yağmur bayağı bir bastırdı ve şimşek de çakıyor gördüğünüz üzere. Şu şekilde şuradan biz çıkabilir miyiz? Abi önümüzü göremiyoruz ki ya. Yemin ederim önümüzü göremiyoruz ya. Nereden çıkacağız? Şu isimleri de bir kapat abi. İsimleri de bir kapat. Tahminimce çıkış burada. <laughs> Şuradan şöyle bir kafamızı sokar mıyız? Daha aracı falan gösteremedik. Böyle bir şey olamaz. Lan ne oluyor? Dur. Hareket ediyor muyum, etmiyor muyum? Şu anda hiçbir fikrim yok. Görüyorsunuz zaten hiçbir şey gözükmüyor. Şu şekilde bir dış kameradan bak. Oo, oğlum ne yapıyorsunuz burada? Hopluyorlar yemin ediyorum ya. Vallahi biz de buradayız gördüğünüz üzere. Biz şu an kendimizi göremiyoruz. Adam yırmağın içinde geziyor. Aha, adamın kafayı görüyorsunuz mu? <laughs> Vallahi şimşek çakıyor. Burada bir duracağız. Birazcık yolun açılması lazım. Yol açılacak. Ondan sonra biz de çıkacağız. Araç Renault Premium zaten gördüğünüz güzel bir araç. Dıştan da göstermek isterim. Ama öncelikle bir buralardan falan bir kurtulmamız lazım abi. Oğlum oğlum bunlar hopluyor bunlar ya. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Vudu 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 çekirge. Senin adın çekirge. Vallahi hopluyorlar bunlar ya. Bunlar hoplamayı çok seviyor bunlar. Bak bak burada bir hoplama partisi var yemin ediyorum. Şu şekilde şu açıdan birazcık izleyelim. Zaten şu halde istesek de çıkamayız, onun için bakacağız ne oluyor ne bitiyor diye de bilmiyorum ya. Kalabalık. Sunucuda 700 kişi falan vardı bu arada. Bugün günlerden pazar, saat 12'ye falan geliyor. Öğle 12'ye. Şimdi buradan hangisi benim dorsem? Tahmin edin, yorumlara yazın. Durdurun yazın abi. Hangisi benim dorsem? Bak mavili mi? Morlu mu? Beyazlı mı? Sarılı mı? Yoksa grili siyahlı mı? Bence tahmin etmeniz çok kolay. <laughs> Vallahi tahmin etmeniz çok kolay. Burada durumlar ne? Burada da durumlar bu şekilde, bekliyoruz. Şimdi yine akıllılık etsek, milletin içine girsek, acaba biz de havaya uçar mıyız be ya? Ne diyorsunuz? Uçar mıyız? Ama gerçi milletin içine girsek ne olacak ki yani? Bak şura gidemiyor yani. Bura gidemediği için sıkıntı abi. Bak mesela bu adamlar burada viraja niye giriyorsunuz ki yani? Hadi maviliği anladım. Sen sarı mısın, pembe misin, neysin? Sen niye giriyorsun ki? Bak bu adam burada ne güzel bekliyor. Yani abi siz giriyorsunuz, ondan sonra buraya gidemiyor. Buraya gidemeyince abi bu adam gidemiyor. Bu adam gidemeyince siz bu köprüye giremiyorsunuz. Yani bir şeyler bir şeyler oluyor. Ulan yağmur dindi. Vallahi yağmur dindi. Lan ne şanslı adamız ya. Vallahi yağmur dindi. Lan burada ne oluyor oğlum? Bugün bir şeyler var. Lanet var yemin ediyorum. Şuna bak ya. Bu adamın suçu günahı neydi ya? <laughs> Bu adam şimdi buradan nasıl çıkacak? İstese de çıkamaz ki yani. Bu adam buradan istese de çıkamaz ki. Bak doğrusu iptal et. Lan ne güzel yağmurla ilgili söz söyleyecektim ya. Şey diyecektim. Yağmur yağıyor. Ağlasak kimse fark etmez değil mi diyecektim. Vallahi yağmur dindi. Vallahi yağmur dindi. İşte madem öyle bir yer ki o kadar çok bekliyoruz ki yağan yağmur geri diniyor. Bilmiyorum, kar bile yağabilir yani. <laughs> Bakalım burada durumlar ne? Vallahi arkadaşlar olmayan trafiği yaptınız ya, size bravo ya. Oğlum burada bunlar ne yapıyor? Bak şu mesela kırmızı ne yapıyor? Sen hala burada niye uğraşıyorsun? Hızlı kaydına dönsene kankam. Kardeşim canım benim. Sen neysin? Dur bir dakika ya. Çinli. Çinli kardeşim. Kırmızı kardeşim bak. Neyi başaramadın ya? Şunun gözlere bak, yemyeşil vay.
Şöyle birazcık yavaş yavaş salsak. Birilerinin içine girsek. Bakayım, vallahi girdik. Vallahi girdik. Bakın bizim dorse mavi bu arada. <laughs> Şimdi siyahlının içine giremedik. Vallahi bravo ya. Vallahi bravo. Bencilliğiniz yüzünden bekliyoruz. Karşıdaki de hala gelmeye çalışıyor. Bak ya şurayı bir görün ya, Allah rızası için. Şuna bak abi ya. Şuna bak, kaç tane adam var şurada. Allah rızası için şurayı bir görün, bir salın şurayı ya. Aha bak. Ha. Oğlum. Ha. Çok güzel oldu. Ha. Oğlum inşallah biz havaya uçmayız lan. Ha, çok güzel oldu. Belliydi. Böyle olacağı belliydi. Dedik biz bunu. Dedik biz bunu yani. Böyle olacağı belliydi abi bak. Gördün mü adam 20 trenle geldi valla. Abi ne oluyor ki, ben anlam veremedim şu an. Ne oluyor burada ya? Şuna bak ya. Allah rızası için ya. Ben Volvo muyum? Renault muyum? Mercedes miyim? Hiç belli değil şu anda, yemin ediyorum ya.
A few moments later.
Başka şansımız yok. Başka şansımız yok abi. Oyun yükle. Maden. Evet. Evet. Renault çalışana kadar buradan çıkmamız lazım. Renault çalışana kadar buradan çıkmamız lazım. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Yapıştır. Önümü göremiyorum, yapıştır. Dön dön dön. Vallahi önümü göremiyorum, dön. Geç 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 geç. Oh be ya Rabbi şükür be. Vallahi ya Rabbi şükür be. Lan buradan çünkü başka kurtuluşunuz yok. Hadi siz şimdi geride ne yapıyorsanız yapın. Birbirinizi mi uçuruyorsunuz? Evcilik mi oynuyorsunuz? Ne yaparsanız yapın abi. Şunlara baksana. Vallahi şuraya baksana, böyle bir şey olamaz ya. Baksana alt yine kilit abi. Alt yine kilit. Yani biz akıllılık yaptık. Şu düz yola çıkalım da aracı göstereyim ya. Aracı gösteremedik, bakalım. İşte burada da virajı kapatıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. La bura gitmiyorsa girmeyin ya. Aracımız Renault Premium, şu şekilde çok şık ve güzel bir araç abi. Arkada da şöyle bir dorsemiz var. Yükü boşalttık. Boş bir şekilde bizim evin oraya doğru gideceğiz. Gerçekten çok şık ve güzel bir Renault Premium gerçekçi modifiyeye sahip. Siyahlı Volvo'lu. Öndeki hafriyat gitti değil mi? Gitti. Ha gayret. Canlı yediğim biraz gaza bas da mazotun benden hadi. Hadi. Şuradan bir kaçak gidek yemin ediyorum ya. Oğlum geri geri niye geliyorsun hopluyor hopluyor ya? Allah Allah. Buradan bir kaçan kurtuluyor. Bir de Alt F4 atan. <laughs> Derdiniz yoksa madene gelin. Dert sahibi oluyorsunuz zaten. Şu şekilde şuradan güzel takma. Takma lütfen takma. Yaparsın. Sen çok yetenekli ve kral bir adamsın. Yaparsın. Bak seni gaza getirdim hadi. Adam be. Vallahi adam be. Böyle gaza getirmek lazım ara sıra bunları. Yoksa yapamıyorlar. Başaramıyorlar.
Millet seferber oldu ya. Vallahi seferberlik başlattılar. Yeter ki çıksın diye artık. Yani yeter ki çıksın diye abi. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi ya. Lastiklerini, jantlarını boyalı yapacağını önce bir şu tır nasıl kullanılır bir öğren be kankam. Vallahi bir öğren. Bir arcade sunucusu diye bir şey var. Orada bir dene bak, görüyor musun? Seferberlik oluyor bak. Pembeli de yardıma geliyor bak. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Din don din don din don din don din don din don. Yeter çektim. Din don din don. Siyahlı Volvo'lu inşallah gidersin. Yoksa yukarıya bir yol verirsek var ya, bizi harcarlar harcarlar. Kimse bize yol vermez bak. Benden sana demesi. Geç geç geç, lanet olsun geç. Madem o dorseyi götüremiyorsun niye alıyorsun Allah rızası için ya. Şuna bak, yanarlı dönerli bir de kırmızı sarı bir şeyler yapmış kendine. Arkası da tıkandı. Vallahi arkası da tıkandı. Pembişin bize yol vermesi lazım abi. Pembişin bize yol vermesi lazım. Geliyorlar. Gelirler tabi. Yani burada demek istediğim olay oydu. Yani burada bir kere yol verirsen daha bu işin şeyini toplayamazsın yani ve bu adamlar gelir abi. Bize şimdi birisinin yol vermesi lazım. Eğer yol vermezse yine tıkanacak. Abi ben başıma geleceği biliyorum ya. Vallahi ben başıma geleceği biliyorum. Yani bu adamlara burada yol biz vermeyecektik. Bak kırmızı helikopterle de girerse var ya bravo diyeceğim. Girme lütfen girme. Sen helikopter taşıyorsun. Sen biraz zekisindir hadi sen. Sözümü geri aldım. Gerçekten sözümü geri aldım. Geliyor. Vallahi geliyor. Helikopter. Evet. Kaydet. Kaydet ve yükle. Oyun yükle. Helikopteri yükle. Yani abi biliyorum yani. Gerçekten biliyorum yani. Bu yola gidip gelen birisi olarak artık bunları yani tahmin etmek zor olamaz yani, anladın mı? Yani bu yola gidip gelen birisi olarak artık bunları tahmin etmek zor olamaz.
Evet. Kaydet ve yükle. Oyunu kaydet. Kayıt. Bu sefer kayıt yaptım bak. <laughs> Oyun yükle. Kayıt. Evet. Oğuzhan Kaplan yaptı yapacağını yazıyor. Bunlar beklenmez abi. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Ya Rabbi şükür ya. Vallahi ya Rabbi şükür ya. Vallahi ya Rabbi şükür. Ya şimdi araç kayıyor. Boş bir de abi. Bir de yağmur var gördüğünüz üzere. Onun için böyle şeyler olması normal ve şu an araç kafayı yedi gördüğünüz üzere. Vallahi oradan çıktık kurtulduk ya, ben daha bir şey istemiyorum ya. Vallahi ben daha başka bir şey istemiyorum ya. Başımıza geleceği biliyoruz abi yani. Vallahi başımıza geleceği biliyoruz yani. Şimdi yağmur da bastırdığı için biraz daha dikkatli olmamız lazım. Şu sileceği biraz daha hızlı aç abi. Allah Allah kankam. Yuh be. Vallahi yuh be. Ne yapıyorsun sen orada? Benim yorumda ne yapıyorsun? Yuh be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Adam benim yorumdan geliyor. Böyle bir şey olamaz ya. Kusura bakma artık yani. Yolun ortasında da durmayacaktın yani. Yolun ortasında durmayacaktın. Araç kayıyor arkadaşlar. Hissedebiliyor musunuz bilmiyorum. Ulan var ya, kalbi temiz adamım ha. Videonun başında yağmur yağıyordu. Sonra durdu. Şimdi tekrardan başladı. Böyle güzel güzel şeyler oldu ama şimdi biraz daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü dediğim gibi yağmur var. Araç kayıyor. Boş bir de. Şuradan şu şekilde yapıştırıp gidelim. Vallahi araç feci bir şekilde yanlıyor ya. Gerçekten yanlıyor abi. Yağmur yağıyor. Gidek eve de sobayı yakayım. Demliği de koyayım sobanın üstüne. Çay demlensin. Çay çek ya vallahi. Siz de burada ne yapıyorsanız yapın ya Allah rızası için. Bizi bitirdiniz be. Vallahi bizi bitirdiniz be. Gel gel gel. Gel ortala gel. Gel. Çıldırırsın yemin ediyorum ya. Yağmurun dinmesi de iyi oldu. Basar gideriz, araç artık kaymaz umarım. Şuna bak, millet hep yolu ortalamış geliyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun hey? Ya Allah rızası için ya. Öf.
Oo, aleykümselam. Burada bir tanış arkadaşımız var. Şu şekilde sana da selam olsun. Şöyle sana bir selektörlerini yapayım abi. Hadi benim de önümden çık da ben gideyim. Tamam, benim bir önümden çık da ben Allah rızası için. Ben bir gideyim lütfen bak. Aleykümselam rotasız kaptan, sana da selam olsun. Aleykümselam, sana da selamlar. Şu şekilde bizim motor arızası vermemiz peki. Şu şekilde sana da selamını vereyim. Eyvallah. İsimlerimizi de kapatalım tekrardan, yapıştırıp gidelim artık eve doğru ya. Vallahi yapıştırıp gidelim artık. Araç motor arızası verir tabi abi. Yani normal olarak verir tabi. Buradan biz girebilir miyiz la? Gireriz tabi. Vallahi gireriz tabi. Zaten olan oldu, biten bitti, giden gitti yani. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Ana! Kankam ne yaptın ya? Ana adam 20'a gidiyor. Ana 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 ana. <laughs> Şekilde sana korna yapayım. <laughs> Ulan ya var ya, alemsiniz ya. Vallahi siz de olmasanız keyfimiz neşemiz olmuyor ya. Vallahi.
Çok çılgın dehşet tır sürdük bugün ya. Vallahi araç boştu zaten. Birazcık da gaza geldik gerçi. Ama yani o kadar bekledikten sonra insan birazcık canı daralıyor. Böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Ben basmakta haklıydık yani. Neyse ya, asfalt yola çıktık. Aç camı abi. Aç camı, aç aç aç. Bugün yağmur vardı, güneş vardı, var oğlu vardı yani. Hepsi bir arada tek videoda. <laughs> Yırmak var, kaza var, beklemek var. Hepsi var yani. Adama adam odun götürüyor abi. Şimdi maden düşünsün işte. Vallahi şimdi maden düşünsün. Millet daha yeni geliyor abi. Baksana madene. Biz iyi kurtulduk yani. Evet, evim evim canım evim. Sana kavuştuğum için çok mutluyum canım evim. Evet ya, bizim eve geldik. Şu şekilde duralım abi. Camı pencereyi örtelim. Kontağı da kapatalım abi. Şu şekilde aracı da dıştan göstereyim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani değişik, tuhaf ve ilginç bir video oldu. Mavi boncuk Renault Premium ile. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.